Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Murat Yıldırım ve İman Elbani çiftinden özel paylaşımlar hazırladım. İkilinin aşk dolu fotoğraflarından, özel karelerinden, yepyeni paylaşımlarından kanalımda sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Paylaşımlardan memnun kalıp kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere.